Günaydın oğlum.
Günaydın anne.
Ben de seni uyandırmaya gelecektim. Nereye böyle?
Geç kaldığım ziyarete gidiyorum anne.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın anneciğim. Levent niye yine böyle giyindi? Yoksa şirkete mi gidiyor?
Bilmiyorum kızım.
Rana, ben geldim hayatım. Bir başınıza bırakmakla çok büyük yanlış yaptım. Beni affet. Olur mu? Ama artık gitmeyeceğim. Söz. Bırakmayacağım sizi. Hep burada kalacağım. Artık sizi yalnız bırakmak yok. Sen rahat uyu. Huzurlu uyu.